Selamünaleyküm kardeşlerim. Şimdi zayıf kovanı nasıl güçlendiririz onu açıklayacağım size. Kovan delikleri açma vakti geldi artık. Havalar ısındı iyice. Polen güzel şekilde geliyor. Ve bir de zayıf kovan ile güçlü kovanın arasındaki farkı göstereyim size. En basit nasıl güçlendirilir onu göstereceğim size. Videomu mutlaka sonuna kadar izleyin. İlla ki yararı olacağını düşünüyorum. Yavaşça en zayıf kovanlardan birinin kapağını açıyoruz. Bu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın 5 çıta ve 5 çıtaya basmıyor şu an. Bakın gördüğünüz gibi. Ana arısı yaşlı olduğundan dolayı yavru atımı zayıf ve kışın bir tık zayıfladı bu arı. Zayıf kovanı ve 4. çıtasını çekiyoruz. Kapalı yavru var. Larva var bakın. Kardeşlerim, fakat öbürkü göçlü kovan kadar değil. Maalesef zayıf. Bakın burada da polen var arının ayaklarında. Aynı şekil kapalı yavru var ve bir dakika kardeşlerim, şurada da yüzük gördüm. Bakın kardeşlerim, şu an 3. çıtayı çektik. Gördüğünüz gibi aynı şekil kapalı yavru var. Larva var. Ama zayıf. Az yani bu kovanda. Öbür kovanlara göre. Bakın burada da aynı şekilde erkek gözü var. Ve ikinci çıtayı kaldırıyoruz kardeşlerim, yavaş yavaş arılara zarar vermeden. Bakın gördüğünüz gibi burada arı yoğunluğu az. Maalesef bu şekilde. Kraliçe ana arıyı bulmaya çalışıyorum ve burada kardeşlerim gördüğünüz gibi kraliçe ana arı İtalyan Gold. Şurada bakın. Ana arı üretimimiz olacak. En güçlü kovandan üreteceğiz. Hem karniyol hem İtalyan. Yakın zamanda olacak. Aynı şekilde satışlarımız olacak isteyenler için kardeşlerim. Polen var bakın. Ana arı yaşlı bakın gördüğünüz gibi. Bakın biraz yaşlı ana arı ister istemez zayıflatıyor yani yavru gelişimini. Bakın maşallah. Bu şekilde. Burada fakat daha yumurta atımı olmamış. Bal var. Aynı şekilde burada kraliçe ana arı. Bu da son çıta kardeşlerim, gördüğünüz gibi bal var. Son çıtaya arı genellikle bal koyar. Son çıtalara 1 ile 5. çıtaya. Kapalı yavru olmaması normal orada. 1 ama 2, 3, 4, 5'te kapalı yavru mutlak olması lazım. Bunun ikinci gözünde kapalı yavru yok. Ana arı yaşı olduğu için biz de bu kovanı göçlendireceğiz ve ileride bunun anasını değiştireceğiz. Ana da yaşlı olduğu için mecburen değiştirmemiz gerekiyor kardeşlerim.
Şu araya şimdi size net bir şekilde anlatacağım kardeşlerim. Önce şu arayı açıyoruz. Şu şekilde. Arılara zarar vermeden siz de aynı şekilde dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ara bakarken özellikle şu aralarda ezilmesin. Bakın şu şekilde, bu şekilde birleştirin. Gene ikinci defa açıp kapatın. Arılar aradan kaçsın. Ve de duman kullanınız. Tabi bu arı aman aman çok aşırı bir saldırgan şey yok ama gene de kullanıyoruz bunu. Ama öbür göçlü kovanı hiç kullanmama gerek yok. Gayet sakin bir kovan. Burayı şu an kapatıyoruz. Göçlü kovana geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi en göçlü kovanı açıyoruz ve en sakin kovan, en yavru gelişimi göçlü kovanlardan biri. Yavaş bir şekilde rahatsız etmeden açıyoruz. Bakın erkek arılar var. Yani erkek arımı şu an çıkmış erkek arılar. Dalağı yavaş şekilde kaldırıyoruz. Bakın. Daha geçen gün dalağı almıştık. Kocaman dalak vardı. Ve gene dalak örmeye başlamış. Buna da biz petek vereceğiz gene. Yavru gelişimi için. Gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde çalışıyorlar maşallah. Yoğunluğu da güzel. Gelişimi de çok güzel. Şimdi 7. çıtaya kaldıracağız kardeşler. Bunu geçen hafta vermiştik. Bunu bak maşallah komple kabartmaya başlamış. Ve en iyi kabartan arılardan biri İtalyan arı. Peteği en güzel şekilde kabartanlardan biri. Bakın ayaklarını görüyorsunuz. Kırmızı polen var. Turuncu polen var. Bakın kardeşlerim bu şekilde. Öbür tarafa bakıyoruz. Aynı şekilde güzel bir şekilde kabartmış. Gayet sakin arı. Bakın hiçbir şekilde saldırma eyleminde bulunmuyor dokandığınız zaman da. Yavru bakın gördüğünüz gibi. Maşallah. Bakın şuraları yukarıda sanırım şerbet balı, aynen. Doğru. Geçen şerbet vermiştim. Şerbet 2 günde hemen tüketmişlerdi. Gene şerbet vereceğiz. Bu aralar yavrunuzu besleyin. Yani arılarınızı besleyin. Bol bol şerbet verin. Ya bal akımından önce hem yavru gelişimi için güzel hem de arılarınızı aç bırakmayın. Kek veriniz. Bakın maşallah yoğunluğu çok güzel. Doğru düz tutacak bir yer bile yok arı yoğunluğundan dolayı maşallah. Arıları öldürmeden yavaş bir şekilde kaldırıyoruz. Bayağı bir gayet ağır da. Hem bal hem kapalı yavru var. Gördüğünüz gibi kafalısı güzel. Şu anki bu 6. çıta kardeşlerim. 6. çıtaya basmış. Ve gördüğünüz gibi erkek arı, doğmuş erkek arı var. Kapalısı mükemmel.
Biraz ağır kardeşlerim. Balı da var bakın. Öbür tarafı kaldırıyoruz. Bakıyoruz. Erkek arı var bakın kardeşlerim şurada da. Yavru arılar var. Şurada da erkek arı var. Erkek arıların arka tarafında bakın şu şekilde tüy olur kardeşlerim. Erkek arı ana arıyla çiftleştikten hemen sonra ölür. Ve genellikle kovana pek bir şey olmaz. Fakat erkek arılar sonbahara doğru arılar öldürür erkek arıları. Şimdi öbür şeyi açacağız. Şimdi kardeşlerim bunu Cuma günü vermiştik. Aynen. Bak hemen yapıştırmışlar bile. İlham Tornavidayla yardımını alacağız. Ve Cuma günü akşama doğru vermiştik. Bu kabartmış peteği vermiştik yavru alsın diye. Hemen bakıyoruz kardeşlerim. Polen var ayaklarında. Bakın. Buraya herhangi bir yavru atımı olmuş mu ona bakıyorum. Bakın kardeşlerim, kraliçe ana arı buraya gelmiş. Boş petek sanırım. Sanırım buna yavru atacak. Buraya ufak ufak şerbet balını doldurmaya başlamış. Kraliçe ana arı. Şimdi öbür tarafa bakacağız kardeşlerim. Erkek arı var bakın kardeşlerim burada da. Daha herhangi bir sanırım faaliyet olmamış buraya. Yavru atımı faaliyeti. Polen doldurmuşlar bakın buraya. Şimdi ortadaki çıtayı kaldırıyoruz bakın kardeşlerim. Maşallah kapalı yavru. Komple erkek arı var. Gayet ağır bu kovan. Şimdi bakın erkek arı gözleri var. Şimdi kardeşlerim bu çıtayı alacağız direkt. Bu çıtayı çırpacağız. Bu şekilde arılara zarar vermeden kaldıracağız kardeşlerim. Sağlam bir yerde tutacağız. Bakın. Kapalı yavru var ve öbür zayıf kovana aktaracağız bunu. Balı da var.
Ya bakın kardeşlerim, bu şekilde çırptık. Kapalı yavrusu güzel bu gözün. Erkek göz de var. Şimdi kardeşlerim göstereceğim size. Ve bu şekilde kardeşlerim gördüğünüz gibi göçlü kovana, zayıf kovana koyacağız kardeşlerim. Göçlü kovandan aldık. Bu şekilde yapacağız kardeşlerim. Kapatalım güzelce bu şekilde. Artık bu kapalı yavrular çıktığı zaman biraz daha bunun nüfusu artar. Ve dediğim gibi ana arı üreteceğiz. Biraz daha bal sezonu yaklaşmasını bekliyoruz. Çünkü bal sezonunda ana arı üretiminde her zaman kardeşlerim arılar sütü daha iyi toplar ve daha güzel bir şekilde ana arı üretilir. Ve ana arı üretimi şu şekilde olacak. Çift sütlü olacak. Yani örneğin diyelim 4 tane yüzük yaptıysa bunun ikisini bozacağız. O bozduğumuz yüzükleri sütünü öbürüne aktaracağız. Yani öbür üretecek olduğumuz kraliçe yüzüğüne aktaracağız. Yüzükler kapanmadan önce. Bu şekilde yapacağız. Yani bu şekilde güzel oldu bir. 6 çıta oldu şu an. Buranın şu an çıtası yeterli. Şimdi aynı şekilde kardeşlerim kabartmış petek de var burada boş. Bu şekilde kardeşlerim buna ortaya kabartmış petek koysak çok daha güzel olur. Çünkü en azından yavru atabilir kraliçe ana arı. Buranın da gördüğünüz gibi kapalı yavrusu mükemmel. Turuncu polen var ayaklarında. Bakın çok sakin arı. Maşallah. Bu her zaman ana arı üretimimiz bu göçlü kovandan olacak. Sakin kovan. Güzel çalışıyor ve gayet yoğunluğu da güzel. Bakın. Bu şekilde bir de şerbet vereceğiz buna. Öbürkülerine de şerbet vereceğiz. Dediğim gibi her zaman arınız aç kalmasın ve dikkatli olmanızı her zaman tavsiye ederim. Şu anki videom bu kadar kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Abone olursanız çok sevinirim.